Efendimiz ne kadar anlatıyor ya. Yerime imam koyacağım, odunları toplatacağım, sonra ben gidip cemaattan geri kalanların evlerini yakacağım. Vallahi buna azmettim diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani şu, tabi hadisi okuyoruz, biz de mana veriyoruz ama Efendi Hazretleri'nin çıkarımları, yani ayete hadisse Allah'ın ona ilham ettiği ilimler tabii kimsede yoktu. O öyle bir ayetten bir mana çıkarırdı ki Allah Allah. O güne güncele göre çok. Mesela bu hadisi okurdu ne derdi? Namaz kılmayan değil, cemaatsız kılan, evde kılan, evde cemaatsız kılan öyle bir evde duruyor ki Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem o evi içindekilerle beraber, siz çıkın da evi yakayım değil, içindekilerle beraber yakmak istediğine yemin etmiştir. Yemin etmiştir. Yani yapmış mıdır bunu? Yapmamıştır. Ne anlatmak istemiştir derdi? Ne buyurmak istiyor derdi Efendi Hazretlerimiz? İşte buyururdu ki, sen manen yanmış bir evdesin. Senin evin bil ki cemaatsız kıldın. Kıldığı halde cemaatsız kıldığın için yanmış, yakılmış, yıkılmış, bitmiş, enkaza dönmüş bir ev ne? Senin evinin maneviyatı aynıdır. Senin evinde daha bereket olur mu? Huzur olur mu? Cemaatsız kılan böyleyse, hiç kılmadan yatsıyı yatıyor. Aman ya Rabbel alem. Bir de evleniyorlar, karı koca oluyorlar. Kadın kılıyor, adam kılmıyor. Aynı yatakta yatıyor. Ona lanet yağıyor. Buna rahmet yağar da ne kadar yağar? Oradan yani bir yatakta yattığın insana lanet yağıyorsa sen de huzur olur mu ya? Sen de mutluluk olur mu ya? Namaz kılmayan karı koca olur mu ya? Namaz kılmayanla bir yatakta, bir odada, bir evde değil, bir köyde durulur mu ya? Bir sitede durulur mu ya? Siz bir bilseniz namazsızlığı, benim okuduklarımı okusaydınız, bakın o kitaba sahip çıkın. Namaz kılmayanların iki cihanda başlarına gelecek belalar diye bir sohbetimden bir kitap hazırlanmıştı. Epey sene evvel. Değil mi? Adı öyleydi sanki. He. Şu kitabı alıp okusa, karısına okusa, oğluna okusa, kızına okusa, zerre kadar imanı varsa, hiç o namaz kılmadan bir vakit geçirebilir mi? Hemen abdest alır. Başlar, geçmiş namazlarında da kazaya niyet eder. Hemen hesabını da yapar. Ölmeden evvel kazalarımı bitireyim. Çünkü aksi takdirde ne olacak? Cehenneme gidecek.